Değerli dostlarım merhaba. Geçen bahar döneminde aldığımız bir kayısı fidanı vardı. Ee, Perfect e, diye söylemiştim, ben bahsetmiştim. Bakın e, o dikim videosunu daha önce görebilirsiniz. Yaptığımız dikimi aynı e, yerde. Ve e, bu şu an geldiği duruma bakın. Şöyle ufak bir şeydi bu. Ama bu sene bayağı bir alan aldı kendine. Bu sene pek budama yapmamıza gerek yok. Böyle küçük uç, uç alımlarıyla büyümeyi teşvik edecek, teşvik edecek şekilde mesela şuradan şu dal böyle gelişsin diye şuradan bakın dışa bakan bir göz üzerinden şöyle bir gelişim bizim için önemli. Şuradan bir vurum yaparız ama şuralardan da birkaç meyve hem görmek için seneye alabiliriz dostlar. Yine bunlardan da bir göbekte çok aşırı sıcak var, yakma yapıyor. Böyle bir dalla bırakmak istiyorum. Şu daldan yine yana doğru gelişsin istiyorum. Bu dalı kullanacağız. Bir de şu dalı. Bunları kullanacağız. Ee, inşallah seneye üzerine meyve varken de çekmek nasip olur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.